Siz bu Lina'ya çok sinir oluyorsunuz değil mi?
E- evet, Lina'ya çok sinir oluyoruz. Onu gönderebilir miyiz? Bana bu konuda yardım edersen ne istersen yaparım.
Kaçaros'u getirirsen Lina gider. Yüce Usta'ya ihanet ettin. Senin işin bitti Boralo.
Ne? İhanet, ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Aa!
Konseyden atıldım Boralo.
Al bakalım o zaman kafana. İstirgan bek. Abi bayılmıyor. Tamam, ben de bunu atarım o zaman. Bunu fırlatırım. Ha, gördü beni. Tamam tamam, büyümem lazım, büyümem lazım. Tamam, büyüdüm. Ne oldu lan? Ha misker, ha bu çalışmış. Tamam, bu çalışmış. Vur kafasına, vur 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 vur. Ha, bana vuramıyor, bana vuramıyor, bana vuramıyor. Bana vuramıyor, bana vuramıyor. Ha bak, fırlatmaya çalışıyor. Hayır hayır hayır, olmayacak, olmayacak, olmayacak. Device, device. Vurdum. Device, device. Yok ettim, ettim, yok ettim. Tamam, iskele yok ettim. İskele yok. Yok ettim, ettim, yok ettim. Tamam, iskele yok ettim. İskele yok ettim.